Güney Kore Cumhurbaşkanı Moon Jae-in ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump telefon görüşmesi yaptı. İkili görüşmede Kuzey Kore'nin nükleer silah tehdidine karşı birlikte hareket etme kararı aldı. ellinci Güneydoğu Asya Uluslar Birliği toplantısına katılmak üzere Filipinler'de bulunan A B D Dışişleri Bakanı Rex Tillerson sorunun çözülmesi için ilk adımı Kuzey Kore'nin atması gerektiğini belirtti.
Committee, which has six items, and as reflected in the order of proceeding.
We're not gonna give someone a specific number of days or weeks.
Biz kimseye belirli bir süre vermiyoruz. Bu uzlaşma isteğinin olmasıyla alakalı bir durum.
This is really about the spirit of these talks, and they can demonstrate they're ready to sit with the spirit of, of finding a way forward in these talks by no longer conducting these missile tests.
Kuzey Kore masaya oturmaya hazır olduğunu, önüne bakmak istediğini, füze denemelerini bırakarak gösterebilir. Yani bu bana otuz gün müsaade et, sonra konuşuruz demek kadar kolay bir mesele değil.
Uh, so this is not, uh, give me thirty days and we're ready to talk. It's not quite that simple.
Kuzey Kore Temmuz ayında gerçekleştirdiği iki kıtalar arası füze denemesiyle tüm dünyayı endişelendirdi.
学 校的重任，深化务实合作，不 断引领区域。
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Cumartesi günü Kuzey Kore'nin ihracat gelirini üçte bir oranında düşürecek yeni bir yaptırım kararını oy birliğiyle kabul etti.